Merhaba arkadaşlar, ilk eğitim videomuzla başlıyoruz. Ben şimdi öncelikle çizimi ekledim buraya. Ardından işlemeye göstereceğim. Çizimi eklememdeki sebep ben alta bir ışık koyup şeffaf bir tablo üzerinde çiziyorum. Uçan bir kalemle. Elinizde bulunmayabilir yeni başlayanlar için. Siz karbon kağıdıyla bu modeli çizebilirsiniz çok rahatlıkla. Ben çok dikkat etmeden çizdim. Artık elim alıştığı için kendim üzerinden düzeltmeleri yapabiliyorum ama siz çizerken biraz daha düzgün çizmeye gayret gösterin. Ayrıca ben birazcık çiçekleri falan fazlalaştırdım, aradaki yaprakları. Siz onları azaltabilirsiniz. Sıkılmamanız için, hızlıca bitirmek isteyenler olabilir. Çünkü ben ilk zamanlar öyleydim. Şimdi hep beraber geçelim bakalım videomuza. Halkamızın içinden 5 tane çizgimizi çekiyoruz ipimizle. Ben dediğim gibi birazcık yamuk yapmışım. Siz bunları yaparken düzgün yapmaya dikkat edin. Ben şimdi elimle, el yordamıyla ayarlıyorum bunları. 5. çizgimizi de çizdik. Şimdi gülümüzü oluşturmaya başlıyoruz. Herhangi bir yerden iğnemi batırıyorum. Uç kısım olmak zorunda tabii ki. Şimdi alt, üst, alt, üst olarak ilerleyeceğiz. Bunun sırasını bozmamamız gerekiyor gülümüzün oluşması için. Bakın tekrar alttan geçirdim. Tekrardan üstten geçireceğim. Tekrar alt. Bu şekilde sırayla gülümüzü yuvarlak dönmeye başlayacağız. Ben birazcık hızlandırdım. Şu an iğnemi tersten batırıyorum. Çünkü gülüm biraz büyüdüğü için iğnenin ucuyla girdiğim zaman güldeki sonuçta 6 katlı bir ip bu. İpe takılabilir, ipi çekebilir. Bu sefer de gerçekten bozuluyor ve baştan başlamak <laughs> zorunda kalıyorsunuz. Ben bunu önlemek için bu şekilde yapıyorum. Tamamen size kalmış. Hiç fark etmez. Dikkatli yaparsanız bir sıkıntı da olacağını düşünmüyorum. Şimdi ipim bitmek üzere. İpim bitecek. İpimi bağlayacağım. Kaldığım yerden yeni bir iple devam edeceğim gülümü tamamlamaya.
Yeni ipimi taktım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Zaten gülüm de bayağı bir oluştu. Bitmek üzere. Gülüm bittikten sonra arada bu şekilde iğnemle alttan kabartıyorum ki gül biraz daha böyle pofidik dursun diye. Hem de gerilmiş olanlar varsa onları da sabitliyoruz birazcık. Şimdi gülüm bittikten sonra tohumlarımızı yapmaya başlayacağız. Evet, gülüm bitti. Şimdi tohumumuza geçiyoruz. Ebru renkli ipimi alttan geçiriyorum. 2 tane düğüm atıyorum ben. Tamamen size kalmış. 3 tane de atabilirsiniz daha büyük durması için. Bakın 1, 2. İpimi çıkarttığım yere tekrardan iğnemi batırıyorum. Bir taraftan sağ elimle ipi çekiyorum ki bollaşma olmasın. Bu önemli, yoksa gerçekten ip daha yuvaya oturmadan kocaman bir düğüm oluyor. <laughs> Sonra onu bir daha çözmek zor olur. Şimdi ikinci ipimi geçiriyorum. Tekrardan 1, 2. Buna Fransız düğümü de deniyor. Bu arada ben tohum dedim ama nakışta Fransız düğümüdür bu. Aynı yere tekrardan batıyorum. Ve çekerek sabitliyorum. Bu gülün içine 5-6 tane tohum yapmamız yeterli olacaktır. Daha küçük güller için 4-5 ideal oluyor. Ama siz daha çok tohum görmek istiyorsanız sayısını arttırabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ben böyle yapıyorum diye böyle yapmak zorunda değilsiniz. <laughs> Tohumlarım bitsin. İkinci gülümüze geçelim. Diğer çiçeğimizi ben tamamladım sizin için. Diğer renkte tekrar göstereceğim gülü. Ama bunu hızlıca yaptım. Tohumlarımı tekrar göstereyim. İğnemi batıyorum. 2 tane düğüm yapıp aynı yere batırıyorum. Acele ederseniz bu şekilde düğüm olursunuz. <laughs> Şu an Teoman uyandı, yukarıda ağlıyor. Onun sesini duyunca panik oldum bir anda. Her zaman acele işe şeytan karışıyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. <laughs> Sakin sakin devam ediyoruz.
Üçüncü gülümde açık renge geçiyorum. Siz de üçüncü gülünüze farklı renginize geçin. Hangi rengi seçtiyseniz. Bakın bunu biraz yamuk çizmişim ben. O yüzden üstünden tekrar çizmeyi denedim ama biraz yamuk oldu. Gülde bu çizgilerin uzunluğu kısalığı çok önemli. Hepsinin eşit olmasına özen gösterin. Yoksa bir tarafı bitmiş oluyor. Diğer tarafında hala dönmek gereken bir ip kalmış oluyor. Yaptıkça ne dediğimi de daha iyi anlarsınız zaten. Tekrar çizgilerimi çizip gülümü dönmeye başlayacağım. Herhangi bir yerden tekrardan ipimi geçiriyorum ve alt üst olarak devam ediyorum. Yani sıranın bir önemi yok. Siz alttan da başlayabilirsiniz, üstten de fark etmez. Önemli olan o sırayı takip etmek. Bakın üst, alt, üst, tekrar alt. Orasından tekrardan üstünden atlayıp diğerinin altından geçip ilk turumu bitiriyorum. Tekrar gülümü büyütene kadar devam edeceğim. Yalnız benim gibi bir anda fazla çekerseniz bu şekilde bozulmalar olur. Ne çok fazla çekin ipinizi ne de çok serbest bırakın. Eliniz alıştıkça zaten iyice oturacak sizin için de. İkinci turuma başladım. Bu şekilde devam ediyorum. Biraz hızlandırayım. Tekrardan konuşacağız. <laughs> Üçüncü gülüm de bitmek üzere. Tekrar tohumu göstermek istiyorum size. Evet, bunu bitirdik. Tohum için iğnemi geçiriyorum. 2 tane düğüm atıyorum. 1, bakın 1, 2. İğnemi battığım yere aynı şekilde tekrardan batırıyorum. Sol taraftan ipimi çekerken alttan yavaş yavaş çekiyorum ki bolluk olmasın. İstenmeyen düğümler oluşmasın. Tekrardan iğnemi geçiriyorum. 2 adet düğüm atıyorum. 1, 2 ve aynı yere batıp ipimi çekiyorum.
Evet, son gülümüz de bitti arkadaşlar. Sadece içinin tohumu kaldı. Burada araya girmek istedim. Çünkü çok keyifli oldu bence. 5 tane gülümüz normalde eli alışmış bir kişi, nakışı yapan bir kişi çok çabuk bitirir. Ama eli daha alışık olmayan arkadaşlarım, siz de birkaç saat içinde 5 tane gülümüzü bitirmiş olursunuz. Bakın, son tohumlarımı tekrar gösteriyorum. İğnemi batırıp 2 düğüm atıp aynı yere batırıyorum. Sol taraftan çekerken alttan yavaş yavaş düğümümü bağlıyorum. 5-6 tane bu gülümün içine yerleştirdikten sonra güllerimizi bitiriyoruz. Evet, son gülümüz de bitmek üzere. Son tohumumuzu attık ve bitirdik. Son düzeltmeleri yapıp videomuzu sonlandıracağım. 5 tane gülümüzü yaptık bu derste. Bir sonraki derste yapraklarımıza geçeceğiz. Şöyle de bir göstereyim size bitmiş halini. Ben çok keyif aldım bu dersten. Umarım siz de almışsınızdır. Diğer videoda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs>